Evet dostlar, arkadaşlar otuz saniyeyi arayla iki tane haber peş peşe geldi. Haberleri sırayla söyleyeceğim. Arkadaşlar hisse zaten diplerde geziniyor ve güzel bir pozitif uyumsuzluğu var. Acaba sıçrar mı? Yani burada tabii ki yetmiş üç liranın üzerine atması lazım ki yeni bir e, ne diyelim yükseliş trendinin başlaması lazım. Hisse bugün gayet güzel gitti, onu söyleyeyim ama şimdi hemen bir habere geçelim. Haber arkadaşlar yirmi bir sıfır beş iki bin yirmi beşte on bir otuz yedi kırk altıda ve on bir otuz yedi on yedide geldi. Yaklaşık yirmi dokuz saniyede geldi dedim. otuz saniye dedik ama yirmi dokuz saniyede haber geldi. Onur Yüksek Teknoloji A Ş yeni iş ilişkisi arkadaşlar. Baktığımız zaman ne diyor? Aslında ikisi de Savunma Sanayi Başkanlığı ile ilgili haber. Miktarlar belli değil. Diyor ki şirketimizin yirmi sekiz on iki bin yirmi dört tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait komuta kontrol unsurlarının muhabere altyapısına sayılaş-, sayısallaştırmasına yönelik olarak Savunma Sanayi Başkanlığı ile sözleşme görüşümü başladığı kamuoyuyla paylaşılmıştır. on üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirilen Savunma Sanayi İcra Komitesi'nde alınan kararlar çerçevesinde ilgili projeye ilişkin sözleşme görüşmelerinde son aşamaya geçirmiş olup sözleşme imzası ve detaylarla ilgili bilgiler yatırımcılarımıza ve kamuoyuna bilahare paylaşacaklar arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Bu birinci haberdi. Ve yirmi dokuz saniye önce gelen diğer habere bakalım arkadaşlar. Bakın burada da on bir otuz dört on yedi diye yazıyor arkadaşlar. Yine Onur Yükseliş, Onur Yüksek Teknoloji ile ilgili. Bakın bu sefer de ne diyor? Yine bu sefer de diyor ki yirmi Eylül, e, Ağustos Eylül, yirmi Eylül iki bin yirmi dört diyor arkadaşlar. Sahil deniz, deniz sistemlerinin yaygınlaştırılması amacıyla az önce Türk Silahlı Kuvvetleri'ydi. Şimdi sahil net deniz sistemleri arkadaşlar. Yine on üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleşen Savunma Sanayi İcra Kurulu toplantısında arkadaşlar İcra Komitesi'nde alınan kararlar çerçevesinde ilgili projeye ilişkin sözleşme görüşmesi son aşamaya geçirmiş olup sözleşme imzalamamız ve detaylarla ilgili bilgiler yatırımcılarımız ve kamuoyuna bilahare paylaşacaklar arkadaşlar. Bakın grafik güzel, onu söyleyelim. Son kısımda arkadaşlar bir hareketlenme de var. Bakın hacimde bir artış da var. İnşallah arkadaşlar yukarı yönlü sert bir hareket gelir inşallah. Ama tabii aşağıda desteğimizi unutmayalım. elli sekiz liranın altına indiği zaman arkadaşlar bu hayaller de suya düşer, onu söyleyeyim. Ama tabii ki devletimizin dokunduğu el arkadaşlar güzel gider mi hep beraber bakacağız. İnşallah yarar firmaya arkadaşlar. Ee, dediğim gibi aşağıda desteğimizi unutmayalım. elli sekiz lira, elli sekiz lira kırk kuruş bizim için ciddi bir destek noktası. Altına inerse hayaller suya düşebilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.